Herkese merhabalar. Bugün yeni bir gündem videosuyla da karşınızdayım. Şimdi bugünkü videomuzun konusu geçtiğimiz günlerde bu peş peşe düşen İHA'lar olacak. Son dönemde düşen İHA'lar meselesi Türkiye'nin gündemini oldukça sarstı. İlk etapta biliyorsunuz 15 Aralık'ta bir İHA vurularak düşürülmüştü. Bu meseleden sonra bir video çekmeyi düşündüm fakat her çekmeyi düşündüğümde bir İHA daha bulundu. O yüzden video bu zamana kadar birazcık gecikmiş oldu. İyi ki de gecikmiş oldu. Olayı biraz daha geniş bir açıdan bakabiliyoruz bunun neticesinde. Şimdi videoyu bu açıda ikiye bölmek istiyorum. Birinci kısım aslında direkt olarak bu İHA'lara odaklandığımız kısımlar olacak. Diğer kısım ise biraz daha hava savunmamızla alakalı konuştuğumuz bölüm olacak. Şimdi biz öncelikle şu İHA'ların meselesine birazcık daha yakından bakalım. Olayları kronolojik bir sıralamaya göre dizecek olursak aslında yayınlanan haberlere, daha doğrusu haberlerin yayınlanma tarihlerine baktığımız zaman normalde ilk olarak Çankırı açıklarında düşürülen İHA'yı öğrendik. Ardından Kocaeli ve sonra da Balıkesir'deki İHA ortaya çıktı. Lakin haberlerin detaylarına bakınca Balıkesir'deki İHA'nın ilk önce ülkemize geldiği, ardından Çankırı'daki İHA'nın ortaya çıktığı ve en sonunda Kocaeli'de bir İHA görüldüğü haberlerin detaylarını incelediğimiz zaman, verilen röportajlara baktığımız zaman ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bu sıraya göre de önce Balıkesir'deki İHA meselesini yorumlamak lazım. İHA ile alakalı olan haberler yaklaşık 20, hatta yaklaşık 20 Aralık'ta ortaya çıktılar ve 20 Aralık'ta ortaya çıktıktan sonra verilen röportajlarda bölge halkının aslında bu İHA'yı 2 hafta önce bulduğu yazılıyor. Yani haber yeni olsa da olayın yeni olmadığı aktarılıyor. Bunun 2 hafta veya 1 ay yazanlar da var. Önceden tespit edilip Ankara'ya sevk edildiği söyleniyor bu durumun inceleme amaçlı. Tabii bu durum aslında bir sonraki olay, yani Çankırı'da vurulan İHA olayını birazcık daha aslında sağlamlaştırmış oluyor. Çünkü ben ilk kez işte Çankırı'da bir İHA'nın vurulduğuna dair haberi aldığımda aslında mutlu olmuştum. Çünkü şimdi yapısal olarak Karadeniz'e baktığımız zaman Karadeniz bizim çok riskli gördüğümüz bir bölge değil. Şu açıdan riskli gördüğümüz bir bölge değil. Direkt olarak buradan bize gelecek bir saldırı beklemiyoruz şu aşamada. Yani bir Güneydoğu sınırımız gibi değil Karadeniz ya da bir Ege sınırımız gibi değil, bir Akdeniz sınırımız gibi değil Karadeniz. Karadeniz şu an en az tehdit beklediğimiz bölgelerden bir tanesi. Çünkü Karadeniz'in giriş ve çıkışlarını da zaten biz kontrol ediyoruz. Yani hem Çanakkale Boğazı hem Marmara Denizi hem de İstanbul Boğazı bizim elimizde olduğu için giren gemileri de gözlemleyebilmek açısından da bir avantajımız var. O yüzden dışarıdan birinin buraya bir gemi sokup da buradan İHA kaldırması çok mümkün olmayacak bir şey ve beraberinde de Karadeniz'e sınırı olan ülkelerden de böyle bir saldırıyı kolay kolay beklemiyoruz. Çünkü şahsi olarak bu ülkelerle bir problemimiz yok. O yüzden bu bölge bizim için en az tehdit beklediğimiz bölgelerden bir tanesi. Ve böyle de olunca ben hani Karadeniz'de bir drone'un tespit edilip ve çok hızlı bir şekilde buna müdahale edilmiş, her ne kadar Çankırı'ya kadar gelmiş olsa da muhtemelen yani öncesinden de tespit edilmiş olabilir mantığıyla bakarak Mutlu olmuştum aslında bu durumu çünkü çok iyi bir tespit gerektirdiğini düşünüyordum ki bu sonradan çıkan Balıkesir'de düşen İHA meselesiyle birlikte bu birazcık daha anlam kazanmaya başladı. Çünkü muhtemelen Balıkesir'deki İHA düştükten sonra ekipler bunu duyduktan sonra Karadeniz'de bir teyakkuz durumuna geçilmiştir diye burada mantık yürüttüm tabii doğal olarak. O yüzden de Çankırı'daki İHA'nın vurulması da biraz Balıkesir'deki düşen İHA'dan sonra bölgede birazcık daha tedbirlerin arttırılmış olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Tabii bundan sonra da bir de Kocaeli'de düşen bir İHA oldu. Bunun da haberini 19 Aralık'ta aldık. Lakin bu düşen İHA meselesinde de köylülerin aktardığına göre bu İHA 19 Aralık'ta değil, çok daha öncesi, yani 2-3 gün daha öncesinde düşmüş fakat ilk etapta korkmuşlar ve yani söylenmemiş, o şekilde aktarıyor köylüler. 2-3 gün geçtikten sonra yetkilileri bildirilmiş. Aslında 19 Aralık'ta değil de işte 16-17 Aralık'ta bu İHA'nın düştüğü söyleniyor. Tabii şimdi bunun meseleyle alakalı komplo teorileri de illa olacaktır. Farklı düşünceler de illa olacaktır. Dediğimiz gibi hiçbir şey net olarak bilmiyoruz. Hani %90 ihtimalle bunlar Rus İHA'ları ki mevcut durumda da Milli Savunma Bakanlığı'nın tahminlerine göre, ki burada resmi bir açıklama yok bununla alakalı ama yapmış oldukları üstü kapalı açıklamalara baktığımız zaman Milli Savunma Bakanlığı bu durumu Ukrayna'nın daha önce geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğu kamikaze İDA saldırılarına bağlıyor daha çok. Şimdi bildiğiniz gibi bu bir iki hafta geçti üstünden yanlış değilsem. Hatta hafta da olmuş olmamış olabilir. Ukrayna'nın Rus tankerlerine yönelik İDA saldırıları olmuştu ki bazıları bizim karasularımıza çok yakın oldu. Çok yakın bir menzilde gerçekleşti. Bu durumdan sonra da Rusya'nın mevcut bölgede uluslararası hava sahasında bu tarz dronlarla keşif ve gözetleme yaptığını aslında iddia ediyor veya tahmin ediyor diyelim. Yani mevcutta yapmış olduğu Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamadan biz bunu çıkarıyoruz. Olay ilk etapta aslında birazcık buraya bağlanıyor ki ilk etapta zaten en mantıklı seçenek bu gibi duruyor. Bunun haricinde tahminler yürütenler de var. Oraya da değiniriz. İşin o kısmını da değiniriz. Ama şu an en mantıklı gelen kısım Rusya'nın bu bölgede mevcutta kamikaze İDA saldırılarına yönelik keşif ve gözetleme yaptığı. Tabi burada farklı ihtimaller de olabilir parantezini eklemek gerekiyor. Bir yandan şunu da eklememiz lazım. Mevcutta gelen İHA'ların düştüğü konumlar birazcık düşündürücü açıkçası. Şimdi Çankırı'da vurulanın nereye doğru gitmek istediğini tam olarak bilmiyorduk. Haliyle vurulduğu için hani neticesinde en son olarak nerede düşecekti bununla alakalı bir bilgimiz yok. Ama diğer İHA'lara baktığımız zaman biri Balıkesir'de düştü ve biri de Kocaeli'de düştü. Şimdi Kocaeli'nin ya İzmit Körfezi'nin savunma sanayi açısından da ne kadar, özellikle donanmamız açısından ne kadar önemli bir yer olduğunu anlatmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Balıkesir'e düşen İHA ile de alakalı birazcık endişe duyuyorum. Çünkü Balıkesir'e bir İHA'nın gelebilmesi için geçmesi gereken yollar kritik güzergahlar olarak nitelendirebiliriz. Her ne kadar barış durumunda olsak da veya bir mevcut durumda tehdit bekliyor olmasak da bir İHA'nın Balıkesir'e kadar gelmesi birazcık hakikaten düşündürücü bir unsur. Hani oturup konuştuğumuzda evet belki Trabzon'un 20, 30, 40 kilometre derinliklerine bir İHA gelmesi ve bunun tespit edilemiyor olması. Bak bunu doğal karşılayabilirim ya da Giresun açıklarında. Yani daha çok böyle Doğu Karadeniz'de benzeri bir durum olsa bu kadar endişeli bir şekilde düşünmem. Lakin bulunan dronlardan bir tanesinin Balıkesir'de bulunması birazcık düşündürücü bir mesele. Çünkü bir İHA'nın Balıkesir'e gelebilmesi için Türkiye'nin çok önemli lokasyonlarından geçmesi lazım. İster Ege'den gelsin, ister Akdeniz'den gelsin, ister Karadeniz'den gelsin fark etmiyor. O yüzden bu düşündürücü bir unsur. Bir de üzerine Balıkesir'de düşen İHA'da şöyle bir detay var. Şimdi mevcutta düşen İHA paraşüt açmış. Yani bunu en son anda acil durum olarak mı açtı, ne zaman açtı, nasıl açtı bunu bilmiyoruz. Fakat paraşüt açmış. Drone'un da elektrooptik sisteminin yerinde olmadığı gözüküyor. Drone'un da yapısal itibariyle baktığımız zaman çok da ciddi bir hasar almadığı da gözüküyor. Yani bu drone eğer paraşüt açarak indiyse bu elektrooptik sistemi nereye düştü veya nasıl mevcuttaki drone'un üstünden ayrıldı ya da en başından itibaren herhangi bir elektrooptik taşımadan mı buraya kadar geldi veya elektrooptik sistemi başka bir yerde bırakıldı mı? Bu da mesela benim dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesiydi. Çünkü Kocaeli'de düşen İHA'nın elektrooptiği de üstündeydi. Fakat Balıkesir'deki İHA'nın elektrooptik sistemi üstünde değildi. Mevcuttaki drone da paraşüt açmıştı. Yani bunlar birazcık aslında işin düşündürücü kısımları. Tabii bunlar incelenecektir. Yani bizim yine burada net yorumlar yapmamız doğru olmaz. Bunlar mevcutta yetkililer tarafından incelenip bir sonuca varılacaktır. Ki muhtemelen burada işin içerisinde Rus yetkililer de dahil olacaktır. Çünkü ülke içerisinde Rusya'ya ait ürünler bulundu, hava araçları bulundu. Bununla alakalı Rusya'yla da bir temas kurulacaktır. Neticesinde bir sonuç çıkarsa ve bu yayınlanırsa ancak o zaman bizim de bazı şeylerden haberimiz olacak. Şimdi hava savunmayla alakalı olan kısmına gelecek olursak son tabii dönemde bu meselelerden kaynaklı hava savunmamız yetersiz mi diye bir konu ortaya çıktı. Yani daha doğrusu çıkmaya başladı. Şimdi bu sorunun direkt olarak hani lafı eveleyip gevelemeden bir cevabını verecek olursak evet. Bu zaten yıllarca evetti. Yani bu durum zaten Türkiye'nin yıllarca büyük bir karın ağrısıydı. Türkiye uzun zamandır kara tabanlı bir hava savunma ağına hiçbir zaman yatırım yapmadı veyahut yapamadı artık. Bu da ayrı bir videonun konusu ama mevcutta biz zaten uzun zamandır kara tabanlı bir hava savunma ağı kuramıyor oluşumuzdan kaynaklı sıkıntı yaşıyorduk. Senelerdir zaten bu konu gündemdeydi ve hani bugün çıkıp daha ayrı bizim hava savunmayla alakalı bir sorunumuz yok demek çok absürt kaçar. Hele ki yani bu kadar sürecin ardından. Ama bu durum aslında her ne kadar hava savunmayla alakalı da olsa hava savunmanın dışında bir unsur. Yani buradaki mesele aslında drone savunma. Çünkü drone savunma tabii teorik olarak bu da hava savunmaya giriyor ama mevcuttaki hava savunmalardan çok daha ayrı bir artık sistem gereksinimi gerekiyor burada dronları savunabilmek için. Çok daha farklı sistemler kullanmanız gerekiyor. Çünkü dünya yıllardır böyle bir tehditle baş başa kalmamıştı. Yani kamikaze İHA'ları veya FPV dronların kullanımı ya da bu tarz böyle keşif İHA'larının kullanımı hani çok eski zamanlara dayanmıyor. Daha doğrusu bu kadar yoğun kullanımı çok eski zamanlara yayılmıyor. Yani bugün Ukrayna-Rusya savaşına kadar bu tarz bir mesele neredeyse gündemde bile değildi. Dronlar vardı evet ama bu kadar yoğun bir kullanım hiçbir zaman olmadı. O yüzden de bazı gereksinimler yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Bazı gereksinimlerin, özellikle drone savunması ile alakalı gereksinimlerin tekrardan gözden geçirilmesi gerekiyor. Dünya bu konuda eksik. Türkiye de bu konuda eksik ki bu aslında mesele birazcık bize tokat atmış gibi oldu. Bir yandan da ben bu durumu olumlu görüyorum. Her ne kadar barış durumunda olsak dahi özellikle kritik tesislerin korunması amacıyla buraların drone savunmasına yönelik çok ciddi önlemler almamız gerekiyor ki bu Türkiye'nin her yerinde geçerli. İsterse Edirne, yani Bulgaristan sınırında bir yerde olsa dahi bu durum orada bile geçerli olması lazım. Çünkü bir de bu dronların menzilleri de uzun ve bazen nereden atıldığını veya atılacağını bilemeyebiliyorsunuz. Çok farklı sektörlerden ve açılardan size bu saldırıların yapılma ihtimali de var. Bu meselelerden bağımsız olarak, yani bu durumu isterse Rusya haricinde başka bir ülke bilerek yapmış veya belirli bir istihbarat toplamak için yapmış olsun ya da hakikaten bu dronlar Rusya'dan kontrolden çıkmış dronlar olsun ve işte Türkiye'ye gelip burada düşmüş olsunlar, fark etmiyor. Bu konuyla alakalı sadece Güneydoğu'da değil, evet Güneydoğu'da bir çalışma var. Güneydoğu'daki üslerle alakalı bir çalışma var. Oralarda özellikle bu tarz dronlara karşı bir yapılanma var. Ama bu sadece Güneydoğu sınırlarımızda kalmamalı. Akdeniz'den başlayıp ülkenin, özellikle yani Akdeniz'den başlayıp ülkenin bütün tarafına, Karadeniz, Ege fark etmiyor, Marmara özellikle bu kısımlara da bu ağın özellikle yayılması lazım. Çünkü drone önlemek belli bir yerden sonra Hisar A, Hisar O gibi veya Siper gibi sistemlerle yapamayacağınız şeyler. Özellikle de bu kadar ufak ve küçük İHA'lar için, FPV dronlar için bunları daha büyük, dediğim gibi Hisar gibi bataryalarla bunları durdurma ihtimali çok daha düşük oluyor. Bu dronlar için geliştirilmiş olan anti drone, drone karşıtı sistemler günümüzde üretiliyor. Bu tarz sistemler mevcut. Yani dronları savunmak evet zor. Radar kesit alanları çok düşük. Çok düşük süratlerde uçuyorlar ve bunlar onları hem görmeyi hem de vurmaya zorlaştırıyor. Lakin imkansız da değil, buna yönelik sistemler de geliştiriliyor. Ve demin de dediğim gibi ülkenin tamamının bu sistemlerle donatılması gerekiyor, özellikle kritik noktaların. Bunun haricinde de şimdi Çelik Kubbe ile alakalı bir mevzu da başladı. Hani Çelik Kubbe palavra çıktı şeklinde. Şimdi burada bir parantez veya tırnak açmak istiyorum bu konuyla alakalı, tam olarak olmasa da birazcık bağdaşan bir mesele aslında bu ve genel olarak savunma sanayi haberleriyle de alakalı bir durum. Şimdi bizim ülkemizde manşet başlıkları vardır. Ya bizim ülkenin geneli bu başlıklar üzerinden takip edilir. Bizde alt metinler çok önemli değildir. Bizde her zaman başlıkta ne yazdığı önemlidir. Bu sebeple de Türkiye'de özellikle daha fazla ilgi çekmek için çok manşet başlıklar atılır. Bu manşet başlığın sonucunda ne anlama geldiği çok önemli değildir. Önemli olan ilgi çekmesidir ve bu durumda genellikle siyasetçilerin kullandığı bir mevzudur. O yüzden manşet başlıklar Türkiye'nin bir Gerçeği. Bir insan istediği kadar yetkin ve yeterli olsun, bilgi seviyesine sahip olsun, işin içine birazcık siyaset girdiği zaman bu tarz manşet başlıklar atmaya çok yakın oluyorlar. İşte mesela bir yerde haber gördüğünüz zaman, yani Çelik Kubbe devrede şeklinde bir haber gördüğünüz zaman bunun manşet bir başlık olduğunu anlamanız lazım. Şimdi bunu nasıl çözebilirsiniz? Bunu elbette mevcutta teknik bilginizi veya mevcut süreçleri daha iyi takip ederek bu konuyla alakalı yanlış fikirlere sahip olmanızı engelleyebilirsiniz. Hangi başlığın teknik bir başlık olduğunu, teknik detaylarla alakalı atılan bir başlık olduğunu, hangi başlığın ise manşet veya mevcuttaki tabiriyle siyasi bir başlık olduğunu anlayabiliyor olmanız lazım ki ondan sonra hayal kırıklığına uğramayın. Şimdi Çelik Kubbe devrede idi. Şimdi ne oldu diye soracak olursanız, evet, Çelik Kubbe devredeydi fakat hiçbir zaman ülke genelinde bu kadar da yayılmadı. Ki demin de dediğim gibi yani bu Çelik Kubbe bütün ülke genelinde yayılmış olsa bile bu dronları tespit edememe ihtimalimiz de vardı. Çünkü drone tespiti artık çok daha alt seviyelerde gerçekleştirilen unsurlar. Tekrar tekrar söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama hani çok alçak irtifadan uçuyorlar. Çok düşük hızlarda uçuyorlar ve hani radar kesit alanları da çok düşük. Çünkü bir hani kuş boyutlarındalar zaten. Tabii ki bir güvercin kadar da ufak değiller ama o kadar ufak olanları da var. Yani mevcutta haberlere çıkan İHA'lar genellikle biraz da insan boyutunda olan İHA'lar ama bunların çok daha düşük boyutlu olanları da var. Ve mevcutta bunları işte Çelik Kubbe'deki mesela siper bataryasıyla, Hisar O bataryasıyla bunları göremeyebilirsiniz. Bunları görmek için ayrı özel olarak geliştirilmiş drone karşıtı sistemlerle bunları görüp onlara önleme yapabilirsiniz. Gidip küçücük bir drone'a da 500 bin dolarlık füze atmanın da manası yok. O yüzden Çelik Kubbe'nin tam olarak ülke geneline yayılmamış olmasıyla birlikte yayılmış olsa dahi Çelik Kubbe ile bitecek bir mesele de değil. Bunu da burada söylemek lazım. Mevcutta hala da siparişler devam ediyor. Mevcutta bataryalar hala da üretilmeye devam ediyor. Yeni bir üretim hattı açıldı. Bu hatla birlikte mevcuttaki üretimlerin daha da hızlanmasını bekliyoruz. Hani ciddi bir yatırım var bu anlamda ama hala daha ülke geneline yayılmış değil. Yani bunu da görmemiz lazım şu anki aşamada. Ki zaten mevcutta üretilenlerin de birçoğu Güneydoğu sınırlarımızda konuşlandırılmış vaziyette ki tahmini şekilde söylüyoruz bunu. Net bir hani konum bilgisi elbette yok. Benim bu konuyla aktaracaklarım bu kadardı. Umarım anlattıklarım açıklayıcı ve anlaşılabilir olmuştur ve yanlış bir anlaşılmaya mal vermemişimdir. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.